Kitoons kanalına abone olun ve sonsuz eğlence başlasın.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Son bölümde. Evet, bu çok güzel bir pelerin.
Ha?
Kimin olabilir?
Vay.
Beyaz bir kuğu.
Her gün bir masal yaşayacaksın ve hikayenin sonunda yeni bir kitap olacaksın.
Storyland Hikayeler Dünyası.
Vay.
Bölüm iki.
Wow.
Neredeyiz?
Kırmızı pelerinli bebek burada mıdır?
Ha?
Ha?
Bu bebek de kim?
Merhaba. Aa, burada yeni misiniz? Aa.
Ay, biz birini arıyoruz.
Aa.
Kırmızı pelerinli bir bebeği.
Sen kimsin? Şey, sepetin.
Kırmızı pelerinim. Aradığımız bebek bu işte. Kumaş parçalarıyla bir tane daha yaptım ama aynısı değil. Kırmızı olan eşsizdir. Çok eşsizdir. Sadece bin yılda bir bulunan bir kumaştan yapılmıştır. O. Aa! Teşekkürler, sağ ol. Aa, ben Scarlett.
Hı?
Storyland'in ünlü tasarımcısı.
Hı?
Scarlett.
Aa. O sana tanıdık geliyor mu? Bana gelmiyor.
Bu bir masal mı? Anlayamıyorum doğrusu.
Ama siz nereden geliyorsunuz?
Ha?
Ben ünlüyüm. Artık sadece bir müşterim var çünkü dikkatim dağılıyor ve siparişleri geç teslim ediyorum.
Aa.
Ama çok güzel elbiseler tasarladım. Bakın, e, sepetim nerede benim? Aa, olamaz, onu kaybettim. E, e, gitmeliyim. Yeni kıyafetler yapıp üçüncü çan çalmadan teslim etmeliyim.
Aa.
Yoksa tek müşterimi kaybederim. Nerede bıraktım acaba?
Hmm.
Dur, elinden fırlayınca bu tarafa gitti.
Aa, olamaz. Aha, durun. Burada değil. Burada da değil. Bu sepet nereye düştü acaba?
Sepetini bulmak için hep birlikte biraz düşünelim.
Of, aman tanrım yoruldum.
Ama olmaz.
Ha?
Giysiyi tasarlamak için ne zamanım ne de malzemem kaldı. Tek müşterimi kaybedeceğim ya.
Hı? Endişelenme.
<laughs>
Bizde kumaş parçalarından yapılmış bir pelerin var. Onu güzel bir giysiye dönüştüreceğiz.
Sahi mi? Harikasınız. Beni takip edin.
Hı hı. Ah, bunu duydunuz mu?
İşte bu iş böyle yapılır.
Yardım etmek istiyorum. Ne yapabilirim? Bak ben ne yapabiliyorum.
Ha? Aa.
Ha.
Vay canına, bunu nasıl yaptın? Sen uçuyorsun. Benim de uçmayı bilen Peter adlı bir arkadaşım var. Kurdum bunu çok sever.
Ne? Ne? Burada bir kurt mu var?
Evet, adı Keyra. Yemek yemeyi çok sever. Tam bir canavardır. Hır.
Kurt buraya gelecek ve kollarına koşacak.
Kollarıma mı? Beni yiyecek.
Hey, kumaş parçaları. Ama nereye gidiyorsun? Dikiş dikmemek için bahane bulma. Ne güzel bir oyun. Scarlett, dikkatin dağılmasın. Yoksa zamanında bitiremeyiz. Çamlar. Tamam, tamam. Bir bakalım. Önce şablon çizeceğiz. Sonra üzerine kumaş yerleştireceğiz. Ve sonra da dikeceğiz. <laughs>
Aa.
Ha? Hmm. Ha? <laughs>
Hı.
Aa.
Aa. Ha? Hmm. Bitti. Şimdi de hemen. Uuu. Çamlar.
Sakın gelme kurt.
Bakın işte orada. Geldik bile.
Yaşasın, harika.
Aa.
Ha?
İşte.
Yaşasın. Başardık. <laughs>
Aa, kurt.
Oh.
Aa.
Ama sen minik, tatlı bir kurtsun.
Keyra, tam zamanında bulmuşsun. <laughs> Piggy'nin iki kıyafeti olacak. Ben geldim. Bir bakayım, vay be, mükemmel olmuş.
Pelerin. Şimdi hatırladım. Bu pelerin Scarlett'ın kırmızı başlıklı kız masalından.
Aa, haklısın.
Aa. Bu gerçek. Bir milyon teşekkürler Scarlett. Yakında onun üzerinde göreceksin. Hem de iki tane. Bunları bayıldım.
Başardık.
Evet.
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 Parti geç saatlere kadar devam etti. Bak nasıl uyuyor. Onu uyandırmak istemiyorum. Bir veda notu mu bıraksak acaba?
Evet. Ah bebekler.
Ha?
Durun, gidemezsiniz. Sizin için özel şeyler tasarladım. Vay, bunlar harika.
Teşekkürler.
Çok havalı.
Aslında bana çok ilham verdiniz. Sadece biraz yönümü kaybetmiştim. Bu kıyafetleri yeni maceralar yaşamak için Storyland'e döndüğünüzde giymeniz için yaptım. Harikasınız.
Teşekkürler Scarlett.
Teşekkürler Scarlett. Storyland Magic Tears.
İşte Scarlett böyle odaklanıp ilham almış ve eşsiz elbiseler dikip teslim etmiş.
Vay.
Vay! Nereden geliyorsunuz?
Vay, bunlar ne güzel kıyafetler.
Bence bu kıyafetlerle çok macera yaşayacağız.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Piggy ve Güçlü Rüzgar.
Bununla birlikte tamamlandı. <laughs> Ha?
Yaşasın.
Aa, aa.
Aa.
Storyland'de bir şeyler oluyor.
Aa!
Aa.
Harika.
Bir zamanlar bir inşaatçı bebek güçlü rüzgarı durdurmak istemiş. Ama bunu tek başına yapması imkansızmış.
Ay ay. Of.
Merhaba, ben Dreamy. Neler oluyor?
Geliyor. Güçlü Rüzgar. Süperlik.
Tamam, sakin
Adım Piggy. Güçlü rüzgar gelmek üzere. Her sene iki erkek kardeşimle beraber heykeli korumak için siperlik yaparız. Ama onlar soğuk kaldı. <clears throat> Ve bunu tek başıma yapmalıyım.
Peki ama bitiremezsen ne olur?
Rüzgar dünyamızın en değerli şeyini alıp götürür. Bu bir felaket olur. Deniyorum ama tek başıma gerçekten çok zor.
Zavallı Piggy. Tek başına bu kadar şey taşımaktan kolun incinmiş.
Yalnız değilsin. Profesyonelleriz biz. Rüzgarı durdururuz mutlaka. Aa.
Aa, sen de soğuk almışsın.
Birlikte siperliği hemen yaparız.
Siperlik yapacağız.
Siperlik yapacağız.
Hadi gidelim.
Çimento, çakıl, kum ve tuğlaya ihtiyacımız olacak. Evet, tuğla, evet. Yavaş yavaş. Kardeşlerimin söylediği gibi tuğla tuğla üstüne hemen yapılır bir kale. Hadi bebekler, biraz o tarafa, biraz da bu tarafa.
Olamaz, dikkat et Dosi.
Ee, zaman dursun. Uf. Şimdi devam etsin.
Aa, tuğlam nerede?
Eğer böyle yavaş çalışırsanız heykeli rüzgardan koruyamazsınız.
Keşke bu kadar ağır olmasalardı.
Çimento da bu kadar yapışkan olmasaydı.
Aa, ve kürekler olmasaydı.
Buldum. Siperi samandan yapamaz mıyız?
Ama
Evet.
Evet. Gördün mü? Bu şekilde daha hızlı yaparız.
şey, hızlı olur ama dayanıklı olmaz ki.
Haklısın. Saman o kadar.
Buz.
Taşıması daha kolay.
Ve daha serin.
Heykel için bir iglu yapacağız.
Daha çok buz lazım.
Aa,
Evet, çok buz lazım.
Evet.
ama
Diğer buzlar nerede?
Güneş onları eritti.
kolay olmadığını biliyorum. Ama bunu doğru yapmalıyız. Yoksa güçlü rüzgar heykeli uçurur ve çabalarımız bir işe yaramaz.
Peki, her söylediğini dinleyeceğiz.
Evet, hadi başlayalım.
Bu sefer başaracağız.
Hmm.
Güçlü rüzgar şarkısı bu. Şarkı söyleyerek yapacağız bunu. Çünkü dünyamız özel bir yer ve bu özel yeri korumalıyız. Düzenlice çalışarak en güzel inşaatı yapıp bu durumu düzelteceğiz. Bir ekip oluşturup yardımlaşırsanız eğer yapamayacağımız bir şey kalmaz.
Ekip çalışması daha iyi.
Bir ekip oluşturup yardımlaşırsanız eğer yapamayacağınız bir şey kalmaz.
Yaşasın.
Ha?
Ha? İşte geldi. Güçlü rüzgar. Siperlik hala dayanıyor.
Evet ama bir şey daha var. Şimdi buradan nasıl çıkacağız biz?
Kapı yapmayı unuttuk. Acele etmek hiç iyi bir şey değil.
Dışarı çıkmak için bir yol bulmalıyız.
Şey, artık küreğimiz yok.
Gördünüz mü? Duvarlar buz olsaydı.
Buldum. Dondurma. Hı hı.
Hmm, ne leziz bir siperlik. Haklıydın. Önemli olan emek sarf etmemizdi. Ve sonunda her şey iyi sonuçlandı.
Bu kadar çok dondurmayla bu inşaat planı rüya gibiydi adeta.
Storyland Magic Tears.
İşte Piggy böyle kararlı bir şekilde çok çalışıp dünyasını güçlü rüzgardan kurtarmış. Bu masal böyle devam etmiş ve rüzgar da artık uslu durmuş.
Ha? Ha. Au. Hmm.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Fantasy Boom Bölüm bir.
Daisy, bu sefer biraz daha enerjik. Bir, iki, üç ve...
Renkli dünyayı düşleyen üç kaşif bebek vardı. Büyük ağaç, bu işaret. Bebekleri başka bir ülkeye götürdü. Gökkuşağının altını keşfettiler. Kökleri koptu, bir çatlak oluştu. Fantezi dünyası dertte. Pembe bebek bizi kurtarmaya çalıştı ve sopasıyla...
Sopa değil, yanlış söylüyorsun. Kılıç, kılıcıyla diyeceksin.
Arada pek bir fark yok ve kılıcıyla onu kapatmaya çalıştı. Ama kaybolup döndü dünyasına.
Bu Bebe Zor şarkısı. Her şey mükemmel olmak zorunda. Hadi yardımcı vokaller söylesin.
Pembe, yeşil, mavi ve bulacağımız diğer renkler.
Nerede olduğun fark etmez, birbirimizi görürüz. Bu bizim süper gücümüz.
En baştan bir daha.
Dinlenmem lazım ve susadım.
Oo, şekerleme vakti.
Anlamıyorsunuz. Bu çok özel bir şarkı.
Aa,
Şarkıyı ezberleyene kadar dinlenmek yok.
Ben buradan kıpırdamam.
Hı? Ben, de öyle.
Ben, de,
Diğerleri olmadan yapamam.
Tamam tamam.
Dina, sorun ne? Neredeyse mükemmel.
Bebezor şarkısı için neredeyse mükemmel yeterli değildir.
Hı, onunla gideceğim. Hadi gel Nara. Dina! Nerede bu? Bu şarkı olayında çok tuhaf davranıyor. Onun için neden bu kadar önemli? Ha? Bu da ne? Bu taraftan Nara. Harika. Sihirli bir kılıç. Dina'nın buna bayılacağına eminim. Aa, ah. Vay, çok güçlüyüm. Ha? Ee, neyse işini yapacaktır. Hadi Nara, çok şaşıracaklar.
Hadi hadi provaya.
Ve kılıcıyla onu kapatmaya çalıştı. Ama kaybolup döndü dünyasına.
Bebekler, bebekler, bebekler. Hey, bakın ne buldum. Bir kılıç. Şarkıdaki gibi.
Vay.
Hayır olamaz. Hayır.
Ama Dina'ya ne oldu böyle?
Çok garip bir şekilde davranıyor. Ha?
Benim, benim, ah, benim, ah.
Bu bebek de kim?
O çok, çok güzel. Hmm. Hadi kılıcı al Stella. Şimdi fantezi dünyası, bum.
Fantasy dünyasında bir şeyin patlayacağını söylüyor. Balon mu patlayacak?
Tehlike, dünyaların büyüsü, yardım et.
Bu bir bilmece mi?
Kostümün çok güzel. Bayıldım.
Kostüm yok. Stella maceracıları istiyor. Maceracılar fantasy dünyasını kurtaracak. Ben güçlü bir maceracıyım. Sana göstereyim. Aa, aa. Ha, hmm, tamam. Maceracılar birleşti. Maceracılar pembe.
Vay, bu harika. Vay canına.
Nesneler, sihir, dünyalar, fantasy, boom.
Tina! Arkadaşımız Stella'nın kılıcını aldılar.
Arkadaşımız Stella'yı bulmamız gerek. Çünkü bir terslik olduğu belli elbet. Fantasy dünyası parçalanacak. Acaba bunu engellemek için ne yapsak?
Kaç tane dünya var?
Storyland, Tutti Frutti Koyu, Biberon Vadisi ve Fantasy Dünyası.
Her dünyanın dört sesi veya fantasy dünyası boom.
Patlama! Bakın çocuklar, bana göre bu işin anahtarı her dünyanın özel emziği. Biberon Vadisi'ne gidelim. Yardıma ihtiyacımız var. Hey!
Ha? Tina? Dina?
Stella?
Stella? Uzun zaman oldu.
Birbirlerini tanıyorlar mı?
Bilmiyorum.
Stella sizi özledi. Aa!
Kaybedecek zaman yok. Dört özel emziği hemen almalıyız. Yoksa fantasy dünyasını asla göremeyiz.
Hadi gidelim.
Hmm. Altın emziğe ihtiyacımız var.
Geri getir olur mu? Evet, sihir. Daha fazla emzik. Diğer özel emzikleri de çabucak almamız gerek.
Koş, koş.
İmdat, imdat.
Ha?
Aa!
Sıkı tutun.
İmdat. Beni bırakma sakın.
Hayır.
Hayır.
Devam edecek.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Doğmadığın gün kutlu olsun Alice.
Çok iyi bu yine. Tina biraz daha şişir. Doti harika gidiyorsun. Hadi bebekler, balon partisine hazırlanmamız gerekiyor. Hey, o balon uzaklaşıyor. Elinizden mi kaçtı?
Hey, hepsi gidiyor.
Balonlar geri gelin. Parti burada.
O kitap balonları kendine çekiyor.
Storyland'de bir şeyler oluyor ve bu iş çığırından çıkıyor.
Hadi gidip ne olduğuna bakalım.
Bir zamanlar mutlu bir bebek varmış. Çok meşgulmüş. Çünkü her gün parti verirmiş.
Aa. Ay, ay, ay.
Bu olayı çözmek istiyorsak eğer balonları kovalamalıyız hep beraber.
Hı? Yeni maceramızın ne olacağını keşfetmek için sabırsızlanıyorum.
Hey, daha işimiz bitmedi. Geri gel.
Bak, o kim öyle?
Sakın gitme.
Merhaba, ben Doti. Senin adın ne?
Alice.
Sorun ne? Neden üzgünsün?
Çünkü doğum günüm olmayan günü kutlayacak kimsem yok. Bugünü yalnız geçirmekten daha kötü bir şey var mı?
Doğum günün olmayan gün?
Eğer doğum günün doğduğun günse, doğum günün olmayan gün?
Yılın diğer her günüdür. Peki arkadaşın?
Bilmiyorum. Rabi her partime gelirdi ama bugün gelmedi. Ha? Nihayet geldin Rabi. Neden geç kaldın? Rabi yeter. Doğum günüm olmayan bugünü o asık suratla nasıl kutlayacağız?
Merak etme Alice. Biz de seninle kutlayacağız. Mutlu Yıllar şarkısını söylemeliyiz.
Ama bugün doğum günü değil ki.
Olsun, beni dinleyin. Kutlu olsun doğum günün olmayan gün. Her günü kutlamak çok ama çok güzeldir. Bu bir kutlama, eğlence vakti. Çok çarpıcı bir şey, çarpıcı bir şey.
Hadi mumları yakalım.
Evet.
Mumları üflerken kraliçeyim.
Her gün yiyip içip oynar ve dans ederim. Ne istiyorsun Rabi? Şimdi olmaz. Şarkı söylediğimizi görmüyor musun? Hadi bizimle şarkı söyle.
Eğlence vakti. Çok çarpıcı bir şey, çarpıcı bir şey.
Her günü kutlamak çok ama çok güzeldir.
Her günü değil, biri hariç.
Peki o gün neyi kutluyorum?
Doğum gününü kutluyorsun.
Doğum gününü kutluyorsun.
Aa, ama pasta yemeden önce mumları üflemeliyiz.
Hmm.
Mumları üfle, karışma gerisine.
Sana yardım edeceğiz.
<laughs> Bravo!
Harika.
Ha? Sönmediler.
Daha güçlü.
Ha?
Ha?
Pastam!
Aa, ucuz atlattık.
Yine mi Rabi? Meşgulüm, görmüyor musun? Bugünden daha önemli hiçbir şey olamaz. Parti devam etsin.
Ah, bütün gün kutlama yaptık ama. Bence eve gidip uyumalıyız.
Ama henüz gidemezsiniz. Baksana daha bir sürü hediye açmamız gerek.
Aman tanrım, bu çok fazla. Bugün bitmeden hepsini açmak için fazla zamanımız yok.
Peki ya başka bir şey kutlarsak?
Doğum günüm olmayan gün asla bitmez. Çünkü bu her gündür.
Ha? Böyle aceleyle nereye gidiyorsunuz? Bütün bunları nereden aldınız?
Pekala. Doğum günün olmayan bugünlerden üst üste kaç tane kutladın?
Hmm, bilmiyorum. Sayısını unuttum. Ama önümüzdeki yüz taneyi sizinle kutlayacağımı biliyorum.
Yüz tane daha mı? Bu benim için çok fazla.
Ha?
Hadi bebekler, Doti, bir şarkı daha söyle.
Ha? Aa, aklıma bir şey gelmiyor.
Sihirli mumları üflemeliyiz.
Hmm, asla sönmüyorlar.
Brini, çay fincanlarını dizmek için baloncuklarını kullan.
Fincanlar? Yani o oradakiler mi?
Hey, fincanlarım.
Hı?
Hadi gidelim. Dikkati dağıldı. Koş.
Hey, nereye gidiyorsunuz? Kimse doğum günümü bu kadar kolay terk edemez. Pastam! Ama Rabi, bunlar benim eşyam. Doğum günüm olmayan günü neden benimle kutlamak istemediğini anlamıyorum.
Anlamadın mı? Bugün Robbie'nin doğum günü. Bu yüzden dikkatini çekmeye çalışıyordu.
Aa, kendimi çok kötü hissettim. Çok bencilim. Sadece kendimi düşünüyorum. Elbette doğum günüm olmayan günden daha önemli bir şey var. Senin doğum günün. Bütün hediyelerim senin olsun.
Yaşasın! Evet! <laughs> Bravo!
Storyland Magic Tears.
Alice'in hikayesi böyle bitmiş. Önemli bir ders almış ve iyi arkadaşlar edinmiş.
Ne güzel bir maceraydı.
Evet!
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların Cry Babies.
Storyland Hikayeler Dünyası. Bölüm bir.
Biraz da tut.
Tutti Frutti parfümü işte oldu.
Vay Cutie, bir yıldız gibi parlıyorsun.
Şimdi sıra kimde?
Rim'de bir bakalım. Ee, özel bir şey olsun. Bu değil, bu değil, ee, bu da değil. Ha? Vay, çok güzel olmuşsun. Harika görünüyorsun Lulu.
Ver bir bakayım. Evet, bu çok güzel bir pelerin.
Ha?
Kimin olabilir?
Bence o bir büyük anneye ait.
Aa, hayır.
Ha?
Bence uçan bir kurda ait. Süper kurda.
Tabii ya, süper kurt.
Evet. Hatırlamıyor musunuz? Bu dev oyuncak bebeğin mendili masalında vardı.
Bir de ben deneyeyim.
Ne oldu? Söyle bize.
Bir tavşan görüyor musunuz?
Hayır, bana versene. Ben de görmek istiyorum.
Ben de. Sıra bende.
Süper havalı bir şapkası olan bir bebeğin gölgesini görüyorum.
O bir bebek değil. O muhteşem bir ev.
Sıra bende. Gördüğüm şey bu süper kurt mu? Neden bir büyük annenin geceliğini giymiş?
Görünüşe göre bu pelerin bir bebeğe ait.
Şey, kimin olduğunu bulmalıyız. Hmm. Ee, kimin olabilir? Tina!
Konuşmak için sıranızı beklemezseniz bir hafta bir şey öğrenemezsiniz.
Bu pelerini bavulumda bulduk ama e, e, kime ait olduğunu bilmiyoruz. Sihirli bir şey. Giy de bak.
Aa! Vay! Bu sihirli pelerin harika. Benim kristal kürem bulur mutlaka.
Ha?
Bu bir ördek ya da kuğu. Gözümü kıstığım zaman gördüğümse bir gökkuşağı.
Ha? Belki de bebek orada yaşıyordur. Hadi gidelim.
Vay, gökkuşağı gölünü çok severim.
Ama görünüşe göre orada kimse yaşamıyor ve burada ne ördek, ne kuğu, ne de gökkuşağı var.
Bebeği hep birlikte gölde aramalıyız ve pelerinin gizemini böyle anlamalıyız.
Ha?
Gölde mi? Peki ama içinde mi dışında mı?
İster yukarıda ister aşağıda bebeği bulacağın yerde ara.
Tamam, hiçbir fikrin yok. Çiftler halinde bakacağız. Connie benimle gel.
Ben de Dottie ile arayacağım. A, a, a.
Aa!
Seninle uçamıyorum.
Bir şey duydum. Sanırım orada biri var.
A?
Seni yakaladık bebek.
Ha?
Ha?
Beş dakika daha.
Hep aynıdaydı. Aa, ama o başka bir sesti. Aa, bilmiyorum.
Ha?
Hadi bebekler.
Nereye gidiyorsun?
Bu tarafa.
Nereye?
Hı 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 hı. Ha?
Vay!
Sen kimsin? Adım Sydney. Gökkuşağının ve tüm hikayelerinin muhafızı ve koruyucusuyum. Ama siz burada ne yapıyorsunuz?
Ben bu harika pelerini buldum ama hala kimin olduğunu bilmiyoruz.
Sahibi olan bebeğe geri vereceğiz. Bu özel pelerin bize görüntüler gösteriyor.
Tanıdık, tuhaf, inanılmaz görüntüler mi?
Evet, evet öyle.
Evet, öyle. Onlar harika bir ülkeden gelen şeyler. Sanırım size yardım edebilirim. Bana verir misin?
Ee,
Bu pelerin sıradan bir pelerin değil. Bakın şimdi.
ha?
Dikkat! Sıkı tutun. Kontrolü kaybettim.
Hmm.
Aa.
Hmm.
Ne? Aa.
Ah, ucuz atlattık.
Evet. Of. Aa. Peki ama kitap?
Tökezleme ya da düşme sakın. Hadi kitabı getir de yakından bakayım.
Ah.
Oo.
Vay! O kitap sizi kırmızı pelerinin sahibine götürecek. Sahibi onu gerçekten çok özlüyor. Artık yolculuğa kendi başınıza devam etmelisiniz.
Vay!
Vay.
Vay!
Bundan çok uzun yıllar önce masaldaki ve vadideki tüm bebekler yaşarlardı huzur içinde. Ama vadideki bebekler okumayı bıraktılar ve yavaş yavaş favori karakterlerini ve onların masallarını neredeyse yok olana kadar unutmaya başladılar.
Aa. Aa, olamaz. Kitabın sayfaları bu yüzden boş değil mi? Sidney gibi şeffaf.
Ama şimdi bunu çözebilirsin çünkü her gün bir masal yaşayacaksın ve hikayenin sonunda yeni bir kitap bulacaksın.
Aa. Aa. Aa.
Vay canına.
Vay. Ah. Aa.
Aa.
Vay.
Vay!
Burası yeni bir ülke. Bakın orada. Göldeki kitaba benziyor. Pelerinli bebek burada mı yaşıyor?
Bu yollar nereye çıkıyor? Tabelaya dikkatli bak ve nereye gideceğini bul.
Aa.
Yaşayabileceğin bir masaldır gideceğin her yol.
Devam edecek.